Kronik öksürük nedenleri ve tedavisi.
Kronik öksürük nedenleri ve tedavisi.
Kaynak Acıbadem Sağlık Grubu Sağlık Rehberi.
Kaynak Acıbadem Sağlık Grubu Sağlık Rehberi.
Kronik öksürük 8 hafta veya daha uzun süren öksürük olarak tanımlanır.
Kronik öksürük 8 hafta veya daha uzun süren öksürük olarak tanımlanır.
Altta yatan birçok neden kronik öksürüğe sebep olabilir.
Altta yatan birçok neden kronik öksürüğe sebep olabilir.
Ancak çoğu durumda altta yatan neden tedavi edilirse kronikleşen öksürük kaybolacaktır.
Ancak çoğu durumda altta yatan neden tedavi edilirse kronikleşen öksürük kaybolacaktır.
Kronik öksürük kişiyi hem fiziksel hem de ruhsal açıdan etkileyebilir.
Kronik öksürük kişiyi hem fiziksel hem de ruhsal açıdan etkileyebilir.
Kronik öksürükle birlikte gelen uykusuzluk, idrar kaçırma gibi durumlar kişinin günlük hayatında önemli derecede etkileyebilir.
Kronik öksürükle birlikte gelen uykusuzluk, idrar kaçırma gibi durumlar kişinin günlük hayatında önemli derecede etkileyebilir.
Kronik öksürüğün şiddetli olduğu durumlarda kusma, baş dönmesi ve bayılma hissine sebep olabilir.
Kronik öksürüğün şiddetli olduğu durumlarda kusma, baş dönmesi ve bayılma hissine sebep olabilir.
Kronik öksürük sigara içen kişilerde içmeyenlere oranla daha sıklıkla görülmektedir.
Kronik öksürük sigara içen kişilerde içmeyenlere oranla daha sıklıkla görülmektedir.
Nedenleri: Kronik öksürük genellikle boğazın veya göğsün arkasında gıdıklanmaya hafif bir kaşıntıya neden olan bir hisle meydana gelir.
Nedenleri: Kronik öksürük genellikle boğazın veya göğsün arkasında gıdıklanmaya hafif bir kaşıntıya neden olan bir hisle meydana gelir.
Genellikle kuru ve boğazın acımasına sebep olan belirtiler sergiler.
Genellikle kuru ve boğazın acımasına sebep olan belirtiler sergiler.
Kronik öksürüklerin %90'ından fazlasının nedeni geniz akıntısı, astım ve reflü hastalığıdır.
Kronik öksürüklerin %90'ından fazlasının nedeni geniz akıntısı, astım ve reflü hastalığıdır.
Tanı yöntemleri.
Tanı yöntemleri.
Kronik öksürük tanısında hekiminiz tıbbi öykünüzü dinledikten sonra yapacağı fizik muayene ile bir takım tanılar koyabilmektedir.
Kronik öksürük tanısında hekiminiz tıbbi öykünüzü dinledikten sonra yapacağı fizik muayene ile bir takım tanılar koyabilmektedir.
Bu tanıları kesinleştirmek için isteyebileceği kimi testler şunlardır.
Bu tanıları kesinleştirmek için isteyebileceği kimi testler şunlardır.
Balgam testi.
Balgam testi.
Akciğer enfeksiyonlarından şüphelenilen kimi durumlarda balgamda mikroplar araştırılabilir.
Akciğer enfeksiyonlarından şüphelenilen kimi durumlarda balgamda mikroplar araştırılabilir.
Burun veya boğaz sürüntüsü.
Burun veya boğaz sürüntüsü.
Bu testler üst solunum yolları enfeksiyonlarında kullanılabilir.
Bu testler üst solunum yolları enfeksiyonlarında kullanılabilir.
Spirometre. Bu test akciğerlerin uç noktalarına kadar havayı ileten bronşların genişliğini ve bu bronşlardan iletilen havanın miktarını ve hızını tespit etmekte kullanılır.
Spirometre. Bu test akciğerlerin uç noktalarına kadar havayı ileten bronşların genişliğini ve bu bronşlardan iletilen havanın miktarını ve hızını tespit etmekte kullanılır.
Astım ve KOAH gibi hastalıkların tanısında yeri vardır.
Astım ve KOAH gibi hastalıkların tanısında yeri vardır.
Peak flowmetre.
Peak flowmetre.
Bu test solunum esnasında akciğerinize alıp verdiğiniz havanın hızını ölçer.
Bu test solunum esnasında akciğerinize alıp verdiğiniz havanın hızını ölçer.
Metakolin testi.
Metakolin testi.
Eğer solunum yollarınız metakolin yaygın bir astım tetikleyicisi teneffüs ettikten sonra daralırsa astım tanısı doğrulanabilir.
Eğer solunum yollarınız metakolin yaygın bir astım tetikleyicisi teneffüs ettikten sonra daralırsa astım tanısı doğrulanabilir.
Akciğer röntgeni.
Akciğer röntgeni.
Bir akciğer röntgeni akciğerlerin yapısıyla ilgili bilgi verir ve zatürre gibi kimi hastalıkların teşhisinde kullanılabilir.
Bir akciğer röntgeni akciğerlerin yapısıyla ilgili bilgi verir ve zatürre gibi kimi hastalıkların teşhisinde kullanılabilir.
Bilgisayarlı tomografi BT taraması.
Bilgisayarlı tomografi BT taraması.
Bu test göğüs boşluğunun detaylı yapısını gösterir.
Bu test göğüs boşluğunun detaylı yapısını gösterir.
Ayrıca akciğerli ve kimi hastalıklarla ilgili önemli bulgular verir.
Ayrıca akciğerli ve kimi hastalıklarla ilgili önemli bulgular verir.
Bronkoskopi.
Bronkoskopi.
Solunum yollarına ucunda kamera olan esnek veya esnek olmayan bir boru ile girilerek solunum yollarının doğrudan görüntülenmesi işlemidir.
Solunum yollarına ucunda kamera olan esnek veya esnek olmayan bir boru ile girilerek solunum yollarının doğrudan görüntülenmesi işlemidir.
Eğer varsa yabancı cisimleri çıkarmaya veya şüpheli alanlardan örnekleme yapmaya uygundur.
Eğer varsa yabancı cisimleri çıkarmaya veya şüpheli alanlardan örnekleme yapmaya uygundur.
Tedavi yöntemleri.
Tedavi yöntemleri.
Kronik öksürük tedavisi bu duruma yol açan altta yatan tıbbi duruma bağlı olarak değişiklik gösterebilir.
Kronik öksürük tedavisi bu duruma yol açan altta yatan tıbbi duruma bağlı olarak değişiklik gösterebilir.
Kronik öksürüğe neden olan durum belirlendikten sonra tedavi yöntemine karar verilir.
Kronik öksürüğe neden olan durum belirlendikten sonra tedavi yöntemine karar verilir.
Kronik öksürüğün tedavisinde kullanılan bazı yöntemlerse şunlardır.
Kronik öksürüğün tedavisinde kullanılan bazı yöntemlerse şunlardır.
Öksürük şurupları, alerji ilaçları, astım için inhalant ilaçlar, tümörler veya tıkanmalar için cerrahi müdahale.
Öksürük şurupları, alerji ilaçları, astım için inhalant ilaçlar, tümörler veya tıkanmalar için cerrahi müdahale.
Yukarıdaki yöntemlerin dışında yaşam tarzında yapılan değişiklikler de kronik öksürüğün tedavisinde kullanılmaktadır.
Yukarıdaki yöntemlerin dışında yaşam tarzında yapılan değişiklikler de kronik öksürüğün tedavisinde kullanılmaktadır.
Daha fazla su içmek, ortam havasının nemli olmasını sağlamak, sigarayı bırakmak.
Daha fazla su içmek, ortam havasının nemli olmasını sağlamak, sigarayı bırakmak.